Merhabalar Doktor Finans Grubu takipçileri, bugün sizlerle önceden analiz ettiğimiz hisselerin temel analizini yaptığımız hisselerle ilgili gelişmeleri aktaracağım. E, işin açıkçası temel analizin ne işe yaradığını bu dört ay içerisinde size aktardığım kadarıyla bilgileriyle anlamış olduğunuzu varsayıyorum. E, bildiğiniz üzere Hektaş'la ilgili yaklaşık bir saat süren bir analiz videosu yayınlamıştım. En ince detayına kadar bilançoyu inceleyip sizlere sunmuştum. Bu videoda özellikle bahsettiğim bir konu vardı. Şirketin borçlarının ağır borç yükü altında olduğu ve şirketin borçlarını yeniden yapılandırma ihtiyacıyla ilgili durumlardan bahsetmiştim size. Şirket daha sonrasında fabrika ile ilgili bildiğiniz gibi e, fabrikasını da e, başka bir yani OYAK grubuna devrederek buradan da bir nakit geliri elde etti. Fakat bu sorunlarını anladığım kadarıyla çözmedi ve şirket şu anda bedelli sermaye artırımı yapıyor. Ne kadarlık bir bedelli sermaye artırımı bu? Yaklaşık yüzde iki yüz otuz üçlük yani beş nokta dokuz milyar T L'lik bir bedelli sermaye artırımı şirket yapıyor. İşte arkadaşlar temel analiz dediğimiz konu husus, siz bunu görmeden bedelli geliyor diyebilmenizi sağlayacak tek unsur borsada temel analiz arkadaşlar. Siz hissenin tekniğini çizerek, siz ise grafik çizerek bu hissenin bedelli yapıp yapmayacağını ya da nakde ne kadar ihtiyacının olduğunu o rasyolarda, o diğer programlarda vesaire göremezsiniz. Bunun tek yolu bilançoyu açacaksınız, bilançoyu okuyacaksınız, bilançoyu değerlendireceksiniz ve e, temel analizle yani hissenin diğer durumlarını da göz önünde bulundurarak bir analizde bulunacaksınız. Biz Hektaş videosunu çektiğimizde Hektaş'ın fiyatı yaklaşık on beş liradan fazlaydı. Yani yaklaşık on altı liraya yakın bir rakamdı. Ve şirket şu anda on bir liraya düşmüş durumda. Ne kadarlık bir kayıp var? Yaklaşık olarak arkadaşlar yüzde otuz civarında bir kayıba uğradı. O videodan bu videoya Hektaş hissenin, hisselerinin hissedarları. İşte temel analiz buradaki bu kaybınızı en azından engelleyebilir. Bir videoda İzmir Demir Çelik için çekmiştik. Artık rahatlıkla konuşabiliyorum çünkü aradan üç dört ay geçti. Bizim temel analizimizin ne kadar isabetli olduğu e, bu sürede en azından ortaya çıktı. Tabii temel analizde şöyle bir şey var arkadaşlar. Daha uzun sürede aslında e, bu isabetli durumlar ortaya çıkabiliyor temel analizde. Yani şu, şu demek değil. Bir hissenin temel analizini çok beğendiysek bugünden yarına o hisse gidecek anlamı taşımıyor bu. Ama bilançosunun iyi olduğu ve gelecek vadede e, bu hisseyle ilgili fiyatlama, e, eder fiyat hesaplamasını yaptığınızda hissenin ileri yönlü potansiyelinin çok yüksek olduğunu gösterebiliyor. Bazense İşte az önceki bahsettiğimiz şeyler gibi, hisseler gibi bu hisselerin eder değerinin daha altında olabileceği ile ilgili size bir öngörü veriyor. İşte temel analiz bu işe yarıyor arkadaşlar. Bu yüzden öğrenmeniz gerekiyor. Temel analiz ve bilanço okumayı e, bu yüzden muhakkak öğrenmeniz gerekiyor. İzmir Demir Çelik'le ilgili de e, sizlere yaptığım yayında e, hissenin fiyatını e, birazcık işin açıkçası pahalı bulduğumu söylemiştim o fiyatlardan. E, ve o fiyatlardan, yani o videoyu çektiğimiz zamanki yaklaşık işte sekiz liralardan sekiz buçuk liralardaki fiyatlarından hissenin şu an altı buçuk liraya düştüğünü de görebiliyoruz. Orada ne kadarlık bir zararla karşılaştı arkadaşlar, diğer giren hissedarlar yaklaşık orada yüzde otuz gibi bir zararla karşılaştı. Bakın arkadaşlar, yüzde otuz zarar diyoruz ama aslında hisseye girenler ve hisseyi tutanların zararları çok daha büyük. Çünkü bu ülkede bir de enflasyon var. Bu enflasyon hesabında yaparsanız hisseden o zamandan bu zamana işte o parayı vadeliye koysaydı ya da başka bir yerde değerlendirseydi, başka bir hissede değerlendirseydi bu insanın kay-, kazancı daha fazla olabilir. Yani kaybı yüzde otuzdan çok daha fazla, onu belirtmek istiyorum. Belki de kaybı yüzde kırk beş elli, o zamandaki bu zamana enflasyonla orarsanız, oranlarsanız bu kadarlık bir para kaybı söz konusu oldu maalesef bu tür hisselerde. Şimdi e, bu işte bu duruma düşmeyesiniz diye temel analiz burada sizin kapınızı her zaman çalıyor. Bir hisseye girerken çıkarken muhakkak hisseyle ilgili eder analizi değerini bulmanız, eder analizini bulmanız, yani hissenin e, yaptığı faaliyet karına bakıp, e, diğer yaptığı projeleri inceleyip, e, diğer e, borçlarına bakıp, e, diğer öz kaynaklarına bakıp e, bu hisseyle ilgili net bir değerlendirme yapmadan öyle grafikle e, işte burayı destek, burayı direnç kırdı, destekten aldık, dirençten satacağız vesaire gibi uzun vadeli yatırım e, arkadaşlar pek yüz güldürücü olmayabiliyor. O yüzden uzun vadeli yatırımlarınızda temel analiz size her zaman fayda sağlayacaktır. Dün olduğu gibi bugün de. Yine e, hisselerden bahsettiğim Özak Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı şirketi ile ilgili bir video çekmiştim. Bildiğiniz gibi kanalı kurduğundan itibaren hisse yedi buçuk liralardaydı. E, hissenin de benim de ufak bir yatırımım var ve bunu olduğunu belirtmiştim geçen videoda da, bilançoyu beğendiğimi de söylemiştim. E, bu hissede yedi buçuk liralardan işte yaklaşık şu anda on bir kırklara kadar sert bir yükseliş gerçekleştirdi. İşin açıkçası bakacağız daha devam, devam olacak mı olmayacak mı hissenin fiyatlamasıyla ilgili, e, bunu da göreceğiz işin açıkçası.
Değerli arkadaşlar, her zaman diyorum, bir hisseyi sadece teknik analizle, eğer trader değilseniz, kısa vadeli yatırımcı değilseniz sadece teknik analizle değerlendirmemenizi ve temel analizi öğrenmek için, bilanço okumayı öğrenmek için bizim hisseleri nasıl analiz ettiğimizi, nasıl tarttığımızı, nasıl değerlendirdiğimizi bir bakış açısı sağlamanız için muhakkak eski videolarımızı e, izleyin. Eski videolarımızdan bir şeyler kapmaya çalışın. Bu arada bir yakın zamanda bir canlı yayın videosu da yapmak istiyorum. E, umarım vakit olur ve sizlerle güzel bir canlı yayında yaparız. E, eski hisseleri özellikle anlattım ki sizin temel analize o, olan e, bakış açınız gelişsin ve bunun gerçekten bir değerlendirme yöntemi olduğunu e, anlayabilin diye. E, bu yüzden özellikle önceden bahsettiğim hisselerden de bahsetmek istedim. E, bu videoda bu kadar olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Kanalımızı beğenmeyi, takip etmeyi ve video yorum yapmayı, güzel yorumlarınızı yapmayı lütfen unutmayın. Görüşmek üzere.